Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Beşir Derneği Şanlıurfa temsilcisi İbrahim Halil Borca ismim.
Peki Halil Bey, siz 2 yıl önce sizler de sahadaydınız, deprem oldu.
Evet.
Birçok insan mağdur oldu, enkaz altında kalanlar oldu. Bununla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani biz depremin ilk andan itibaren 11 ilde yaklaşık 10 bin tane gönüllümüzle sahadaydık. Şanlıurfa'da da yaklaşık 120 kişiyle önce Şanlıurfa'da daha sonra Şanlıurfa ekibi olarak Adıyaman ve Hatay'da görev yaptık. Bayağı zor bir süreçti. O günden sonra biz ekiplerimizi güçlendirdik, eğitimlerimizi tamamladık. Şu an eğitimlere devam ediyoruz. Akreditasyon sınavlarımızı geçtik. Beslenme, barınma, arama kurtarmada tüm ihtiyaç duyulan eğitimleri tamamladık. Devam ediyoruz. Daima hazırız. Devletimizin emrinde, AFAD koordinasyonunda görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Peki bugünkü sergiyle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Yani güzel bir çalışma, AFAD'ın yaptığı programı böyle STK'ların bir arada olması, birbirini tanıması. Sahada çünkü beraber çalışıyoruz, birbirimizi tanımamız güzel oluyor. Bunların devamını istiyoruz, daha çok olmasını istiyoruz. Buradan çok teşekkür ediyorum. Hem AFAD'a hem valimize hem sizlere çok teşekkür ederim.